Şarkıdan bahsedebilir misiniz? Nasıl bir şarkı oldu?
Öncelikle sizler hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Pasapora da.
<laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten çok mutlu ettiniz bizi. Valla şarkının hikayesi aslında şöyle. Ben birazcık anlatmıştım daha evvel. İşte basın bülteninde de göndermiştik. Bu şarkı bize çok daha önce geldi aslında. Elimize ne zaman ulaştı tam olarak?
2 yıl önce.
Evet, yani ve hep böyle kenarda bizim gönlümüzün olduğu, ya bunu nasıl yapsak, işte aslında Karadeniz ezgisi bize de uygun mu, değil mi? Yani bunu Karadeniz ezgilerini çok güzel yapan sanatçıların yanında biz nasıl yaparız diye düşündüğümüz, hep ara ara açıp kendi kendimize dinleyip üzerine düşünüp tamam yapacağız dediğimiz bir şarkımızdı bu. Fakat sonra işte Volkan abiyi kaybetmemizle beraber sevgili Volkan Konak'ı, biz de böyle bir Sinan'da da <laughs> bende de tahmin edilemez, yani çok sevdiğimiz bir sanatçı olmasına rağmen tahmin edilemez bir yaralanma oldu. Herhalde sahnede kaybetmenin vermiş olduğu bir şey, bilemiyorum. Ve bizdeki yarattığı o sanatçı kimliğinin altının çok dolu oluşu bizde böyle bir boşluk hissi bıraktı ve biz bu şarkıyı tekrar dinlediğimizde aynı gözle dinleyemiyor olduk. Yani bize Volkan abi hatırlatır oldu ve Sinan bir gün dedi ki ben bu gece bunu okuyacağım. Ben böyle istiyorum. Okuyacağım bunu. Çok içime dert oldu dedi. Pekala dedik. Stüdyo ayarlandı. Ve sonra bana, ben çok kısa geçiyorum, gecenin ikisine doğru bir telefon geldi. İnanamayacağım bir şey oldu Özge dedi. Ne oldu? <laughs> Kaydı yaptığımız stüdyonun dedi, hemen dedi karşı apartmanında işte bizim kemençelerimizi çalan sanatçımız.
Evet.
Böyle bir sanatçı varmış ve benim hiç haberim yoktu. Ve bizimkiler gel abi deyip ağlayarak aradılar dedi. Ve şu anda dedi kemençelerimiz çalınacak. Dedim gece bu vakitte nasıl yani, işten dönüyormuş dedi. Bir yerde sahnedeymiş. Bu şekilde kemençe ve Sinan'ın kaydı bir gece içinde çıktı ve böyle elimize hazır olmuş bir şey olarak geldi. Ve bir kadın sesinin de güzel olabileceğine, işte bizim Sinan'la biliyorsunuz ara ara hatıra olsun diye sevdiğimiz için yaptığımız düetler var. Onlardan biri olabilir belki diyorduk. Öyle olması daha bize hoş geldi kulağımıza ve işin içine ben girdim <laughs> sonradan. Ama biz bunu hemen çıkartmak istemedik. Çünkü burada çok hassas bir nokta var. Sinan'a onu söyledim. Yani dedim bunu 2026 hani en azından yıl dönsün, üzerinden zaman geçsin. Sanki hemen o kaybın üzerine o rüzgardan faydalanan, yani öyle bir pozisyonda asla kalmak istemedik.
Aynen öyle.
Ailesine haber verdik. Onun anısına söylemiş olduk. Ama yani vesile oldu diyelim yani. Öyle bir hikayesi oldu şarkımızın. Klibi yönettim, kızım oynadı gibi böyle bir aile işi oldu.
Evet.
<laughs>
O gece ben şarkıyı düzenleyen arkadaşım da burada, Taner Çalık. Onu da birazdan buraya davet edeceğim zaten. Taner'i aradım, dedim ne yapıyorsun? Abi dedi stüdyodayım gene, işte uğraşıyoruz dedi. Dedim çok güzel bir şarkı var, Karadeniz şarkısı. Müsaitsen geliyorum dedim. Hadi abi atla gel dedi, merak ettim dedi, atladım. Dinledik şarkıyı. Taner ki çok güzel şarkıymış abi, bunu dedi hemen yapalım dedi. Murat'la beraber gitmiştik zaten, benim gitarist arkadaşımla. Çaldık şarkıyı ve acayip bir şeyler çıktı ortaya. Sonra Taner'in aklına geldi ya, Karadeniz ezgisi Tulum ya da dedi kemençe lazım. Dur dedi, benim tanıdığım biri var dedi, yan komşum dedi. Aradı. Hemen çıktı gecenin, değil mi Taner, 2.30'unda.
Evet. Tahsin Terzi.
Tahsin Terzi, evet. Tahsin Bey sağ olsun gecenin 2.30'unda çıktı geldi ve dinledi şarkıyı.
Çok güzel çalmış.
Çok dertlendim ha dedi. <laughs> Değil mi? <laughs> Taner? Ondan sonra çok güzel bir şey icra etti bize içeride. Çok başka yerlere götürdü şarkıyı. Sonra şarkının hikayesi böyle devam etti. Sonra ben şarkı çıktığı gün Selma Hanım'a, Selma Konak'a şarkıyı attım. Ve bunu dedim Volkan abiyi düşünerek söylemiştim. Ona dedim ithaf edeceğiz bu şarkıyı. Dinledi, çok beğendi. Kendisiyle iletişim halindeyiz hala. Şu an Amerika'ya geri döndü ama Mart'ta Volkan abiyi bir anma töreni yapılacak. Oraya bizi davet etti. Telefonlarımızı aldık, mutlaka görüşelim dedi. Şarkıyı o da paylaştı. Çok beğendiğini söyledi. Yani inşallah doğru yerlere, doğru kişilere, doğru hayatlara, doğru hikayelere dokunur diye umut ediyoruz. Çünkü Özge'yle yaptığımız her işte böyle hayatımızı step step sizler de görüyorsunuz zaten. İlk yaptığım Deli Yar klibinde köpeklerimizle oynuyorduk. Sonra köpeklerimiz hayatımızdan çıktı, bambaşka bir şey oldu. Gidersen Eğer şarkısında Özge hamileydi. Şimdi Luna oynuyor klipte. Böyle çok acayip bir step step ilerleyiş var. Resmen hayatımızın oraya yansıması gibi bizim kliplerimiz oldu. Ben çok mutluyum tabii ki eşimle yaptığım için. Başta bir soru vardı. Avantajlı ve dezavantajlı şeyleri diye. Bence dezavantajlı hiçbir şey yok. Gönülden yapılan her güzel iş bence doğru yerlere ulaşır diye düşünüyorum. Öyle de ümit etmek istiyorum yani.
Evet.
Film tadında bir klip olmuş baktığımız zaman. Klip nerede çekildi? Ondan biraz bahseder misiniz?
Ben aslında hep Karadeniz'de yapılsın istedim. Hep dedim ki orada çekelim, oraya gidelim. Sonra tabii Özge'nin oyunları yoğun, benim sahnelerim yoğun. Bunu yapamayacağız dedik. Sonra Özge bir araştırma yapmış <laughs> ve dedi ki ben dedi bir yer buldum dedi. Orası dedi Karadeniz evleri vardı 4 tane 5 tane. Kilyos tarafında.
Minik bir Karadeniz köyü gibi oluşturulmuş bir yer.
Minik bir, evet.
Evet.
Kendisi de Rizeli beyefendinin zaten. Orayı yapmış. Dedik ki biz burada böyle bir şey yapacağız. Buyurun dedi, hay hay gelin. İşte bazı yerler stok görüntü kullandık. Bazı yerler buralardan kullandık. Böyle tam bir hakikaten aile işi bir şey oldu. Şimdi <laughs> yarım günde, hatta yarım gün bile değil.
Yarım günde çektik arkadaşlar. Yarım günde.
4 saatte falan bitti klip yani.
Yarım günde. Yani bir yandan kendime makyaj yaparken bir yandan orada doğru ışık değil şuraya alalım falan deyip bu şekilde yani böyle aile işi bir şey oldu hakikaten.
Kim çekti acaba?
Çok samimi bir iş oldu yani. Özel bir kıyafet, özel bir kostüm yok. Evdeki kendi dolaplarımızdan götürdüğümüz, Luna'nın kendi kıyafetlerinin olduğu.
Aynen.
İşin doğallığı da zaten oradan geliyor bence. Çok samimi bir iş oldu. İnşallah herkes çok beğenerek izler, dinler.
Buraya bir virgül atmak istiyorum. Çok, yani bizi yakinen ailecek takip edenlerden biri hatta şey demiş yorumlarda. Bizim 14 Şubat'ta Özge hamileyken giydiği kombin bu.
Evet.
Benim de aynı giydiğim kombin.
Evet.
Aa demişler, bakın Özge Hanım hamileyken giydiği kombini giymiş, şimdi de Luna oynuyor klipte diye.
Ama onu birebir yaptım ben yani. Özellikle yaptım. Onu bizi sıkı takip edenler hemen yakalamışlar. Sinan'ın da üstü aynı, benim de üstüm aynı. 14 Şubat konserinde ben hamileyim, Luna karnımda. Bu klipte Luna yanımızda ama aynı kombinlerleyiz. Onu sık takipçiler yakalamışlar. Ya biz kendi tabii anılarımızı, kendi şeylerimizi oraya koyuyoruz. Hani yaptığımız işlerde stratejik şeyler yapmıyoruz Sinan'la hiçbir zaman. Hani şunu öyle bir patlatayım ki, öyle bir şarkı yapayım. Ya bizim hep kendi anılarımızı, hayatımızı kaydettiğimiz keyifli şeylerimiz oluyor. Böyle yani hikayesi böyle. Var mı sorularınız?
Evet, birlikte kaçıncı projemiz oldu? Bu projede Luna da sizlerle beraber.
Wow, ben hiç saymadım abi.
Luna'nın olması nasıl bir heyecan yarattı sizde?
Saydın mı?
Hemen söyleyeyim. Senle benle başladık. Biz bizeyi çektik. Gidersen eğer. Son kez. Kimse bilmez.
Ama onlar şey değil ya, klipli şeyli olanlar farklı.
Yani evet. Tabii.
Çok fazla biz YouTube'a şarkı söyledik birlikte. Yani onlar karışıyor ama şey olarak çıkarttığımız Gidersen Eğer, Biz Bize, Senle Ben bu 4 oluyor. Yani klipleri olan düetlerimiz 4.
Aynen. Klipli düet 4 tane oldu.
oluyor.
Dördüncü oldu.
Ama YouTube'da çok fazla düetimiz var zaten. Birlikte söylediğimiz şarkı çok fazla. Keyif alıyoruz yani ara ara böyle şeyler yapmaktan. Bence üretmek evliliği de besleyen bir şey.
Aynen.
Aynı zamanda yol arkadaşlığı evliliği de besleyen bir şey. Bize de iyi geliyor diye düşünüyorum.
Evet.
<laughs> Bilmiyorum.
Ya bana şahsen iyi geliyor yani.
<laughs> Bana da iyi geliyor. <laughs> Sizin başka sorunuz var mı?
Bu birlikteliklerin devamı gelecek mi? Ya da ileride sizi farklı sahnelerde görebilir miyiz beraber?
Vallahi ben sürekli zorluyorum da. <laughs> Özge birazcık algının da kaymasını istemiyor.
Konser için mi?
Ya ben de diyorum ki yani algı kayma. Sonuçta hem yani oyunculuk yapan hem de sahne yapan insanlar var diyorum. Ama o hep şunu söylüyor. Yani ben ses sanatçısı olmadığım için, benim kulvarım farklı olduğu için ben çok oralara girmek istemiyorum diyor. Ama benim ısrarlarım devam ediyor. Yani <laughs> sonuç verir diye düşünüyorum yani.
<laughs> Bize teklif var da ben de pek o yöne kaymakla ilgili pek bir <laughs> umut yok yani. Ben de hani seviyorum. Lazım olunca söylemeyi seviyorum. Yani müzikal yaptığımda çok da güzel geri dönüşler aldım. Bu konuda ödül almışlığım var bile ama yani Bu şimdi rolün içinde şarkı söylemek farklı bir şey. Bir de icracı kimliğiyle ortaya çıkmak farklı bir şey. Ya eşim olmasa ben tutup da hani öyle bir şeye girişmeyeceğim için şimdi işte vesile oluyor, yapıyoruz birlikte.
Hı hı. Özge Hanım, siz daha çok oyuncu kimliğinizi mi korumak istiyorsunuz?
Ya oyuncu kimliğimi korumak istiyorum derken ben bir iş hakkıyla yapmaya çok önem veren biriyim. Yani bir şeyi ya tam yapacaksınız ya hiç yapmayacaksınız. Şimdi hayat o kadar yoğun giderken yani iki tane oyun oyna, işte ne bileyim sete yetiş, bir çocuğum var ve günün sonunda sahnede bir performans. Yani sizden enerji bekleyen, oraya sizi izlemeye gelmiş insanlar var yani. O hayatınızın değişkenleri onları ilgilendirmiyor. İyi bir performansla çıkmanız lazım. Ben de kendimi o baskı altında hissetmek istemiyorum açıkçası. Allah'ım sahnem var. Sesim de bir önceki gece oyunda çok kısıldı, gidin de çok çığlık attım <laughs> gibi yani oyunda, tiyatroda ne yapacağım şimdi? Yani onlar bana gerilim olarak geri dönüyor.
Son dönemde
İki şarkı da çok tıklandı bayağı milyonlarca.
Evet.
Bu ilgiyi bekliyor muydunuz? Bir de bunun izlenmesi nasıl, geri dönüşler nasıl?
Yani şimdi bu şarkı daha yeni çıktı ama Senle Ben tabii artık yani YouTube'da 60
Kaç milyon oldu şimdi son günceli?
60 milyon.
milyona geliyor
Of, nefis.
Sadece YouTube'da.
Senle Ben. Yani diğer platformları işin içine kattığınızda yani artık yani kaç yüz yani
Tabii 200'ün üstüne çıkıyor.
Sizin bir bereketli haliniz var ama her işte.
ben bilmiyorum gerçi. Ay teşekkür ederiz. <laughs> Sağ olun. Bu da bilmiyorum inşallah dinleyici tarafından sahiplenilir. Çünkü samimi bir düet, sıcak bir düet.
Valla biz şarkıyı yaptık, size emanet ediyoruz işte artık.
İnsanların <laughs>
Siz ne kadar yayarsanız o kadar yayılacak.
evet, insanların tepkileri nasıl olacak bilmiyorum.
Peki Özge Hanım, size sormak istiyorum. Bir oyuncu gözüyle Luna'nın performansını nasıl buldunuz? İleride ekranlarda görmek ister misiniz kendisini?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben şimdi kamera karşısında da yani sahnede de çok fazla çocukla temas etmiş biriyim. Artık yani meslekte 25. yıl diyebilecek bir <laughs> background'um oluştu yani şaka maka. Şimdi kendi kızımla alakalı şunu gözlemliyorum. Luna çok güzel komut alan bir çocuk. Yani mesela ben ona bu klibi çekerken hiçbir şeyi ikinci defa yaptırmadım. Şu köprüden koşarak gel dedim ve bakma kameraya dedim. Ve o şekilde ne dediysem yaptı. Şu çiçeği kopar, o da o anda çıktı. Çiçek gördüm, hadi o çiçeği kopar bakalım dedim. Kopardı. Bu çiçeği annene götüreceksin ve annenin mutlu olacağını düşün dedim. Şöyle bir bakışı, gülüşü var orada. Yukarıya bakıyor. O benim oyun verdiğim anlar. Yani hiç bana bakmadan, gözü kaymadan, kameraya bakmadan bunları yaptı. Bence biraz tabii benim oyunlarımı izlemesi, babasını sürekli sahnede görmesi, beni ekranda görmesi.
Tabii.
Biz birlikte küçük bir şey de yaptık.
Reklam da çektik. Bunların çok etkisi var. Tabii şimdi o zaman size de söyleyeyim buradan. Biz Luna ile beraber 0-5 yaş grubu için bir küçük çocuk oyunu yaptık.
Aa, süper.
Şimdi Zorlu'da onu da buluşturuyor olacağız insanlarla. Küçük kardeşlerine birlikte masal anlatıyor olacağız Luna ile beraber. Ben çok rahat yaptığını gözlemliyorum. Ama yani hayat onu nereye götürürse önemli olan onun kendini gerçekleştirmesi yani. Artık bilmiyorum bunu bir yere mi taşır, ne olur <laughs> oralarına karışmıyorum.
Zaman gösterecek.